Nasıl işaret edeceğim?
Söyleyeceğiz, dur anlatacağım onu.
Bir elimi göreyim ondan sonra.
Yok bir dakika. Tamam bak nasıl. Şimdi Haluk da hakem. Şimdi oyunu kuralını anlatıyorum. Bak kronometre var. Diyelim ki şurada başlatıyoruz değil mi? Haluk da görüyor.
Sıfırlayayım.
Yok fark et. Ha. Diyelim ki burada nereye basınca bu çalışacak?
Buna bas abi, başlasın.
Tamam dur. Dur dur. Yok yok. Şimdi dur dur sıfırla.
Sıfırlayayım. Şuna basınca başlasın, şuna basınca başlasın.
Çok yavaş. Hem şimdi Haluk hakem.
Buna bas.
Haluk hakem.
Peki.
Diyelim ki tam kronometreye basıp başlatacağız değil mi? Ben tamam diyeceğim.
Tamam.
Sen de tamam diyeceksin.
Tamam.
Senin tamam demen konuşmaktan sayılmıyor.
Baktım baktım. Biraz daha pişsin.
Ondan sonra ben sana sorular soracağım.
Biraz daha pişsin.
Tamam.
Bilebilirsin. Böyle el hareketi falan da yapmayacağım. Kızmak falan seni kızdıracak bir hareket de yapmayacağım.
Tamam.
Haluk da bakıyor. Haluk bakıp zaman doldu tamam derse ondan sonra konuş.
Ama sen bana öyle bir soru soracaksın ki elle.
Yok. El hareketi yok.
Ya sen konuşma abi. O adam seni konuşturmaya çalışacak, sen konuşmayacaksın.
Kötü bir şey de yapmayacağız. Tamam.
Olay bu yani.
Bak şimdi.
Konuşma.
Haluk, hakem, iddia,
İddia ne?
İddia ne?
güzel gömlek.
Gömlek.
Evet.
Ağır kaçtı biraz ama hadi neyse.
Gömlek lan ne olacak?
Gömlek.
50 milyonluk gömlek.
Tamam.
Zaten oraya borçlu kaldım.
Gel. Gel.
Siz ne yapıyorsunuz? Bir tatile geldik ya.
Kazanırsın gençliğim. Bak başka şey. Bu sene değil, gelecek sene.
Tamam peki.
Bak şimdi hakem.
Ben şimdi gidiyoruz.
Hakem bak bir dakika.
Başla.
Tamam.
Tamam.
Konuştu. <laughs>
Ya sen ne?
Şimdi konuştu.
Ama yok.
Ya ben nasıl kaçırdım ya?
Al al.
Benim başıma da aynısı geldi. Benim başıma da aynısı geldi. Ama söylemedim ya.
Keşke. Hayır hayır hayır. Söyledim ben.
Ben baştan söylemiştim diyor.
Söylemiştim. <laughs> Tamam diyeceğim.
Hadi gidiyoruz.
Çok iyi ya.